Etti geldi.
Olabilir vallahi.
Dedi ki bunun bir şey yapacağı yok.
Hadi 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 geç kalmadan hemen gidelim.
Çekti kenara.
Evet şöyle hemen aşağıda bekliyor mu beni küçüğümüz? İşte burada küçük. Gel bakalım buraya Gofret. Gofret ne yapacaksın biliyor musun? Ben ıslık çaldığım zaman babana ne getireceksin biliyor musun? Ekstra güçlendiren gördüğün gibi radyasyonlu iksir şişesi, bir tane de küçük bir kılıç. Bak bu kılıç zaten çok fazla büyük değil. Elde bile çok küçük gözüküyor ama çok güçlü.
Çok güzel, özenli bir çalışma yapıyorsun.
Bunları bana ıslık çaldığım zaman getireceksin, tamam
Ne yapıyorsun Özgür?
Pırasaları biraz haşladım.
mı? Kazmayı artık hemen anlıyorlar ama kılıçla bence hiçbir şey anlamayacaklar.
Somona sardım. Açılmazsa inşallah. Tavada birazdan.
Çünkü kılıçla yeni bir oyun gelmiş duyduğum kadarıyla.
Pırasa yemeği mi yoksa somon yemeği mi?
Yani pırasayı her yerde kullanmaya çalıştım ama protein olarak da somon
Hemen gidelim bakalım şöyle.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle
aldım. Evet.
Külden mülden bir şey var.
unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir.
Çünkü o kadar Şimdi birazcık bunu dondurucuya attıktan sonra en son tavada biraz haşlayacağım şekli bozulmasın diye.
O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.
Fakir geldi mi? Sanırım fakir daha gelmedi.
Evet, Paris.
Günaydın Enes. Oo, bugün ne yapacağız?
Paris, bak bu Paris.
Oo, sanırım iskeletleri kapıştıracağız.
Neredeyse geç kaldım, geç kaldım, yine geç kaldım.
Paris yazıyor.
Bir dakika hemen şuradan ben bir havuç alayım. Of of yolda artık kemiririm.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Hemen gidelim bakalım. Ah tamamdır. Yetiştik herhalde. Yetiştim mi?
Balık yapacağım ben. Ama çok az bir
Yetiştim mi?
Yetiştin kardeşim, hadi hadi.
şekilde kullanacağım balığı.
Oh be tamamdır.
Altına olmalı bir kırılmış pırasa
İlk kim giriyor?
Sen gir istersen.
Ha, tamamdır.
Çok fazla kullanmaması lazım.
Hile yapmak yok değil mi?
Yarı kalanları birazdan
Yok yok, hile yapanlara çok büyük bir cezalar var.
Aynen öyle. Kafalardan hepsini şey var.
Oh tamamdır, oh be şükür.
Şimdi bunu alıyorum.
Ha bugün ne yapacağız?
Bir de pırasanın olarak kullanacağım.
Ana iskeletlerimizi mi kapıştıracağız?
Evet.
Oo göreceksin zengin, seni yok edeceğim.
Her yerde pırasa olacak.
Aynen öyle.
Evet evet göreceğiz göreceğiz.
Görsel olarak mutlaka yapabilirsin.
Dün beni yenmiş olabilirsin ama bugün ben seni yeneceğim.
Aynı hata bence Serhat da düştü.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Lezzet olarak da mutlaka bir yerden sonra oldu mu?
Şimdi Enes buradaki sandık sayısı artmış.
Aha kardeşim, bu arada madende elmas cevheri kazmak yerine şansını deneyip iki kez vurma hakkına sahip bir kılıç alacaksın. O kılıçlarla iki tane zombi öldüreceksin.
Arkadaşlar püre mi yaptın?
Eğer şanslıysan sana elmas cevheri çıkacak, tam 10 tane.
Benim mi? Evet ya. Çok zor bir şey.
Ne? 10 tane mi?
Patates var yarısı patates.
Oo çok iyi.
Patates mi?
Tamamdır, onu da alacağım, onu da alacağım. Şöyle hemen bundan aldım.
Soğangillerin püresini hep şeyle bağlıyorum kanka.
Bir de bunu aldım.
Bir tatlı kaşığı
Vagon.
Gel kardeşim, vereyim hemen.
mısır unu.
Ver bakalım. Şimdi hemen gidelim bakalım.
Kavurayım mı?
Şuna bindim.
Mısır unu mu?
Hop inelim aşağıya doğru.
Yok, kavurma. Sıcak oluyor ya malzeme.
Hop, hop. Allah niye yavaşladım be?
Direkt beraber çekiyorum.
Hop işte bu.
Tutuyor yani.
Ana bakayım bir. Aa evet, bak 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 buradaki, bir dakika hemen şansımı bir deneyeyim bakalım şansıma çıkacak mı? Hop vurdum. Ah be boş çıktı. Acaba hangisini vursam başka? Sen köşede saklanıyorsun, ben seni gördüm.
Arkadaşlar 15 dakika.
Hop vurdum.
Biliyorsunuz burada alacağınız puanlar gerçekten son oyuna çok etki edecek.
Ah be şansımıza ya. Neyse artık bitti herhalde. Şöyle bakayım. Hop.
Şimdi kapatalım. Hop. Aa, bu arada kılıcım kırılmadı. Kılıcım kırılmadıysa 3 mü? Ah, kırıldı ama kılıcım da kırıldı ama yine de bulamadık. Neyse biz şansımıza yine güvenelim. Şuradan bence biz elmasları tek de bulacağız. Hop, demirimizi alalım.
Özgür, hadi. Hadi.
Başka nerede?
Bakın burası çok değerli.
Hop, burada elmasımızı da alalım.
Bu zamanlar çok önemli.
Bir elmas, iki elmas.
Her saniyesini değerlendirin.
Evet şöyle. Kırmaya devam edelim. Bunları da kazalım. Aha, bir tane daha aldık.
Evet, iki yarışmacı da ilginç yemekler yapıyor.
Az bakalım şöyle. Aha, bir tane daha bulduk. Uy, kırıldı ama dur.
Gerçekten sonucu merak ediyoruz.
İki tane elmas daha aldık.
Bakalım kim nasıl bitirecek?
Şöyle. Görebiliyor muyum? Bir dakika, o zaman şu demir.
Çünkü burası aslında kırılma noktası arkadaşlar.
Bakalım bu tarafı kazalım. Fazla taş kazmak istemiyorum ama mecburum sanırım.
Şu an bir puan var. Evet, bir puanın önemi büyük ama neredeyse sıfırdan başlamış sayılırsınız.
Şöyle yapayım. Yok. Hadi. Aha, demir bulduk. Bir tane daha demir. Kaz bakalım. Aha, bir tane daha demir.
Bu tabağı mükemmel yapmanız gerekiyor.
Yapacak bir şey yok artık. Bir kazalım. Hop. Oy, bir tane altın. Bir tane daha elmas.
Sıfır hata istiyoruz.
Bugün çok şanslıyım.
Sıfır hata.
Kaç tane kaldı? 9 kere daha kırma hakkım kaldı. Bir de şu tarafı kullanalım.
Yapacağınız tabakta mutlaka ve mutlaka denge isteriz.
Demir çıktı. Altın. İki tane elmas daha. Bakalım. 1, 2, oy, altın da var. Onu da aldım.
Olmazsa olmaz lezzet.
Son, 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 son.
Lezzet isteriz.
Şöyle bakalım bir. Dur Allah, şu ikisini kırsaydım yine çok fena kâr olacaktık ama bugün çok şanslıyız.
Mutlaka tabağın içinde bizi şaşırtacak bir şey olsun.
Ve bayağı ama bayağı bir elmas bulduk, altın bulduk, bir de demir cevheri bulduk.
Ürün dengesi olsun. Lezzet olsun.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Sunumunuz çok şık olsun.
Hemen şunu kır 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 bakalım. Hop. Şimdi binelim. Bence bugün de zenginleneceğim ve efsanevi elmas sandığını kazanacağım. Hadi hadi çıkabilirsin.
Sizden tam bir MasterChef tabakları bekliyoruz.
Hop, çık bakalım. İşte bu. Bu ödül olan şu ödülü de ben kazanacağım. Hadi bakalım.
Neler buldun bakalım söyle fakir.
Neler mi buldum? Toplam 8 tane elmas, 5 tane demir ve 4 tane de altın buldum. Şimdi hemen iskeletimizi mutantlayalım bakalım.
Verdiğimiz ürün pırasa. Ana ürün olarak pırasa verdik.
Hemen şöyle.
Bu yüzden pırasayı ön plana çıkaracak yan destekleyici ürünlerle harika tabaklar yapmanız gerekiyor.
Aa, renkli kafalar, renkli kafalar eşittir renkli şeyler. Dur bakalım ama bunlar çok pahalıymış. Neyse neyse, bize bir şey olmaz herhalde. Şöyle yapalım. Bundan da alalım. Başka kaldı mı? Hop. Şunu da alalım. Oy, bir sürü DNA'lar var. Acaba nasıl bir iskelet yapacağız? Şunu da alalım. Bir de radyasyon. Evet, nükleer ve radyasyon alalım. Biyolojik değişiklik de alalım. Tamamdır. Şimdi gel bakalım iskeletçik. İskeletçik. Allah dur. Şeyi unuttuk. Bir dakika. Kimyasal X'i unuttuk. Kimyasal X'le mutantlanacaklar ya. Şimdi şöyle. Hop, attık mı? Attık herhalde. Ya çoğunu atmışız. Hop şöyle atalım. Hop hop.
Yavaş yavaş ürünleri netleştirin.
Atamadık. Atamadık. Attık şimdi. Ah, kimyasal X'i de atmışız herhalde.
Son dakika hatalar yapmayın.
Kimyasal X'i de aldık. Evet, şimdi acaba nasıl korkunç bir mutant iskelet elde edeceğiz? Attım bakalım. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi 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 patla patla.
Isırmış, ısırmış.
Oh, İnanmıyorum. Süper süper süper. Efsanevi gözüküyor. Bir dakika bir dakika şöyle iskeletimin yanında oyun oynamak istiyorum. Vay be, çok güzel gözüküyor. Oha.
Vay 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 vay. Şimdi ben bunu mu kullanacağım? Oley be. <laughs>
Koyduğunuz her şeyi, yaptığınız her ürünü tadın.
Zengin, işin çok zor oğlum. Sen kazmada çok kötüsün ve ben bugün ekstra ekstra şanslıydım. Süper bir iskeletim oldu. Hadi bakalım sen ne yapacaksın?
Göreceksin ne yapacağım.
Özgür dikkat.
Hadi bakalım şimdi göreceksin.
Aman elini falan yakma, daha bir oyun var.
Umarım Gofret benim ıslığımı duyabilir.
Emir sen de öyle.
Şimdi iki tane şundan alalım. Bir de bundan alalım bakalım. Bu taraftan iniyordum değil mi?
Evet kardeşim, al şuradaki vagonu da.
Ver bakalım. Hadi bakalım. Uy, gerçekten güçlü gözüküyor. Of ya, şanslıydı bugün. Nasıl şanslı olabilir? Hadi inelim aşağıya doğru.
Sakin olun.
Hop şöyle. Hemen zombileri öldürelim bakalım şansımız. Bir dakika bir dakika. Şimdi ıslığımı bir çalayım bakalım. Gofret oğlum ıslığımı duyuyorsan hemen buraya gel.
Kontrolü kesinlikle ve kesinlikle kaybetmeyin çünkü bu yaptığımız aşamadan bize bir tane finalist lazım.
Of, o gelesiye kadar ben de şansımı deneyeyim bakalım. Hayır. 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 Of of of, bir an önce gelmeli.